Elektrik süpürgesinin iyi çekip çekmediğini önceden anlamak için makinamız devirliyse devirinin ne kadar düşük ve orta seviyelerde olmasını dikkat etmek lazım. Yeniden ona baktıktan sonra çekmeme durum varsa kapakların iyi kapatıp kapatılmadığını, hortumların yerine tamamen girip girmediğini, artı olarak da hortumlara alttan yukarıdan baktığımızda ışık gelip gelmediğine dikkat etmemiz lazım. Eğer geliyorsa ışık, içerisinde hortumlarda tıkanma yok demektir. Hortumlarda tıkanma olduğu müddetçe yarı yarıya da tıkanmış olmuş olsa makinenin gücünü yarı yarıya alıyor. En büyük özelliklerden bir tanesi de çekmemesinin makinenin torbasının dolu veya yırtık olması. Eğer dolu veya yırtık olduğu müddetçe makine hem içeriye toz alır, motoruna gelen kısmındaki tozlar içeriye bize toz olarak geri dönüyor. Bunun da makinenin iyi çekmediğini anlamına gelir. Onlar için koruyucu süngerler vardır. Bunlar makinenin üzerinde motora giden kısımlarda o süngerlerin tıkalı olup olmadığına, eğer tıkalıysa süngerler tamamen kir, keçe olarak orada kalmışsa süngerin değiştirilmesine, yıkamayı genelde tavsiye etmiyoruz. Değiştirilmesini tavsiye ediyoruz onların. Çünkü yıkandığı zaman çok kişiler unutup tekrar onu ıslak ve nemli vaziyette koyup makinenin ömrünü o anda bitirebiliyor. Makinenin şu kısımlarında bu şekilde tozlar birikir. Bu tozlar burada zamanla aşağı yukarı bir 6-7 ay süre içerisinde tamamen burayı tıkayabilir. Her ay içerisinde nasıl kendimize düzenli bakım yapıyorsak makinenin düzenli bakımını yapmak gerekiyor. Bunları yerlerinden söküp bunun içinde acaba ne kadar toz vardır bir kontrol etmek lazım. Eğer her sene yeni bir makine almak yerine bütçemizi kendimize harcamak yerine her sene yeni bir makine almamak için şurada biriken tozları mutlaka çekmemiz lazım, almamız lazım. Bu makinenin gücünü, çekişini engelliyor. Ondan sonra da benim evim neden temiz olmuyor diye düşünmeyelim.